Dizi Şef kanalından herkese selamlar. Oğlum dizisinin yeni bölümüyle alakalı yepyeni bir fragman videosu geldi. Bizler de sizin için sıcağı sıcağına hemen o fragmanı analiz yapalım istedik. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Yeni bölüm fragmanında Tuğrul, Zeynep ve Efe'nin ormanlık alanda piknik yaptığını görüyoruz. Tabi burada Zeynep'in Tuğrul'a olan bakışları dikkatimizden kaçmıyor arkadaşlar. Gelecek bölümde Zeynep Tuğrul'dan şüphelenmeye başlayacak. Zaten bir önceki fragmanda da yine Zeynep Tuğrul'a bir şeyler gizlediğini ima etmişti. Ve Tuğrul'un Efe ile olan bu samimiyetsizliği, yani Efe'ye karşı takındığı bu samimi olmayan gösterişli duygular Zeynep'in kafasında bazı soru işaretlerine sebebiyet verdi. Yani yıllardır Efe ile ilgilenmeyen Tuğrul şimdi ne oluyor da Efe ile bu şekilde ilgileniyor. Ve Zeynep Tuğrul'un bir şeyler sakladığını anlayacak, bunun peşine düşecek. Bu arada Demet'in de Ceren'le konuştuğunu görüyoruz. Tabi Ceren'in gelecek bölümlerde ne yazık ki okulu bıraktığından dolayı çok farklı şeyler gelebilir başına. Çünkü biz Melike'nin kız kardeşi Sedef'e yaptıklarından dolayı ne yazık ki cezasının henüz bitmediğini düşünmekteyiz. Hatırlarsanız Sedef'in bir çocuğu olacaktı ve bu çocuğun alınmasına sebebiyet vermişti Melike. Hatta Ceren'in ilişkilerini de tasvip etmiyordu muhtemelen. Melike'nin Sedef'le ilgili yaptığı şeyler gelecek bölümlerde Ceren'in de başına gelecek. Yani Sedef'te kötü bulduğu şeyler kızı Ceren'in de başına gelecek ve bu durum Melike'yi bir kez daha yaralayacaktır arkadaşlar. Tabii bu süreçte biz Demet'in de Ceren'in yanında olmasını diliyoruz. Demet'in şu anda davadan çekilmiş olması da ayrı bir sorun. Çünkü Efe tam konuşacaktı, tam anlatacaktı. Gerçi Efe'nin zaten anlatacağı yer buraya kadardı. Yani Efe Kaan'ın ağaçtan düştükten sonraki sürecinde tekrar geri geliyor. Tabii o süreçte Kaan kalkıp bir yerlere gidiyor, Melahat'le karşılaşıyor ve sonrasında öldürülüyor. Ardından Efe geldiğinde Kaan'ı ölü bir şekilde görüyor ve Efe'nin bütün bildikleri bunlar. Bütün bildiklerini de Demet'e anlattı. Ancak Demet o gün ormanlık alanda başka birinin olduğunu da buldu. Ve bu durum davanın seyrini değiştirecek. Aynı zamanda Sedat ve davanın savcısı arasında da geçen bir diyalog var arkadaşlar. O diyalogta da Sedat Kaan'ın öldürülme şeklinin boğularak olduğunu, yani daha doğrusu birinin eliyle boğulduğunu düşünüyor ve bir eldivenin peşine düşüyor. Birazdan o eldivenle alakalı da detaylı bir şekilde konuşacağız. Biz önceki videomuzda o eldivenin Tuğrul'un elinde olduğu sahneyi size göstermiştik arkadaşlar. Önceki videomuzu izlerseniz göreceksiniz zaten Tuğrul'un eve girdiği zaman elinde bir eldiven oluşu ve üstündeki kabanından tutun da sweatshirt'üne, pantolonuna kadar her şeyi o ormanlık alandaki haliyle aynı olduğunu hep İzlemiştik. Yani önceki videomuzda görmüştük arkadaşlar. Tabii fragmanın devamında Tuğrul'un gördüğünüz gibi hala Efe ile eve geldiği zaman oyun oynadığını ve Efe'nin de yüzündeki mutluluğu hepimiz görüyoruz. Gerçekten Efe'nin ihtiyacı olan tek şey ailesinden bir parça sevgi, bir parça ilgi, bir parça alakaymış. Aslında Efe bütün hepimize bunu göstermeye çalışıyor. Çocukların ilgiye, sevgiye muhtaç olduğunu, onların tıpkı ebeveynleri gibi sevgiye muhtaç olduklarını belirtiyor. Hakikaten öyle. Çocuklarımızı ihmal etmeyelim. Çocuklarımızla her zaman vakit geçirmeye çalışalım. Efe aslında hepimize burada bir ders veriyor arkadaşlar. Tabii bu dersi ne yazık ki birçoğumuz anlayamıyoruz. Zeynep gördüğünüz gibi burada yine Tuğrul ve Efe'nin arasındaki o güzel anların tadını çıkarıyor arkadaşlar. Ceren Demet'le konuşmasından sonra yüzü buruşuyor. Bakalım Ceren ne olacak? Ceren'in gelecek bölümlerde başına kötü şeyler gelebilir arkadaşlar. Dileğimiz o ki öyle çok çok kötü bir şey gelmemesi. İnşallah kötü bir şey olmadan Ceren akıllanır diye düşünüyoruz. Fakat Ceren'in gelecek bölümlerde kötü yollara düşeceğini düşünmekteyiz. Tuğrul burada hakikaten <laughs> yani bu bakışları bile böyle saf saf bakıyor ya, insanı deli ediyor yani. Hani senin altında bir psikopat mı var der gibi yani, hani böyle bir öyle bir böyle arkadaşlar. Hakikaten Tuğrul'un bu samimi olmayan tavırları insanın artık tepesinin tasını attırıyor. Bu arada Efe'nin çocuklar yüzünden bir kez daha yıkıldığını görüyoruz. Çocuklar aralarında top oynamak için bölüşüyorlar. Yani sen bizimle ol, o Efe de onunla olsun. Efe ile oynamak istemeyen biri var burada. Tabii Efe bu duruma çok üzülüyor. Zeynep de muhtemelen oraya hemen gelecek ve olaya müdahale edecek. Bu arada gördüğünüz gibi Sedef'in Bulut'la ailesini tanıştırdığını görüyoruz ama burada ne yazık ki Bulut'un yüz ifadesi aslında gelecek bölümlerle alakalı sıkıntılı sürecin bir ifadesi. Yani Bulut Melike ile karşılaştığında gördüğünüz gibi resmen yıkılıyor. Bulut Sedef'ten ayrılmaya çalıştı ama bunu başaramadı çünkü ona aşık. Biz Sedef'in de gelecek bölümlerde yavaş yavaş hani Bulut'un neden ondan uzak kaldığını, neler olduğunun peşine düşecek. Yani Bulut'tan önce, Bulut söylemeden önce Sedef öğrenecek her şeyi. Ve Sedef de bu sefer ablasına açıklayamayacak bu durumu. Yani hakikaten ortalık fena halde karışıyor arkadaşlar.
Bu arada Ceren de Sedef'in yanında. Biz Ceren'in olası kötü bir şey olduğunda onu kurtaracak olan kişinin Sedef olabileceğini düşünmekteyiz. Yani Ceren'in başına kötü bir şey gelecekse Sedef mutlaka onu kurtaracaktır ve bir kez daha Melike'nin yüzünü kızartacaktır. Çünkü Melike Sedef'i çok ağır ithamlarda bulunmuş ve Sedef'in gençliğinde yaptığı hatalar yüzünden Sedef'i kendinden hep uzaklaştırmış. Zaten şu anda Melike bunun bir suçluluğunu hissediyor. Yani bu suçluluk psikolojisiyle şu anda Melike büyük kötü günler geçiriyor arkadaşlar. İlyas'a gelirsek, İlyas hala oğlunun neden öldürüldüğünün peşinde ve Sedat'la konuşurken İlyas'ın yüz ifadesi bir anda değişiyor. Acaba hani bir şey mi oluyor burada? Hakikaten biz böyle İlyas'ın bakışlarından farklı bir şey anlıyoruz. Acaba İlyas hani bir şey mi görüyor, bir şey mi buluyor, aklına bir şey mi geliyor? Biz İlyas'ın da aslında geçmişiyle alakalı bazı problemler olduğunu düşünmekteyiz ve İlyas'ın da geçmişinde bazı kötü şeylere bulaşmış olabileceğini düşünüyoruz ve bu durumun gelecek bölümlerde yavaş yavaş ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Sedat savcıyla konuşurken savcıya ölüm şeklinden bahsediyor ve bir eldiven aramaları gerektiğini söylüyor. Tabii bu eldiven Tuğrul'un elinde arkadaşlar şu anda ve Tuğrul da zaten ormanlık alanda. Bakın birazdan o sahneye geleceğiz. Evet, burada Zeynep Tuğrul'a sen bir şeyler mi gizliyorsun diyor. Tuğrul da elini ağzına falan götürüyor. Evet, bakın bu eldivenler arkadaşlar olay olduğu gün Tuğrul'un elinde olan eldivenler ve ne yazık ki Tuğrul bu eldivenleri fragmandan anladığımız kadarıyla burada bir hamle yapıyor. Bakın böyle bir hamle yapıp atıyor eldivenleri arkadaşlar o ateşin içine ve bu eldivenler de yalan alıyor. Ne yazık ki bir delil daha yok oluyor bu şekilde ve Tuğrul için de yavaş yavaş çember daralıyor. Yani bu olayın içinde ne yazık ki Tuğrul var arkadaşlar. Fragman burada sona eriyor zaten. Bizim de videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz paylaşarak bize destek vermeyi unutmayın. Yeni bölümle alakalı yeni videolar gelmeye devam edecek. Yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen yorum yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.